Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli Oxijen Medya Grubunu ziyaret etti. Grup çalışanlarının kullanması için Düzce Belediyesi tarafından üretilen maskelerden veren Gösterişli çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Biz maskeyle ilgili çok ciddi girişimler yaptık. Kendimiz ilk önce sağdan soldan bir temin etme gibi bir düşüncelere girdi. Fakat bunun mümkün olmadığını, çünkü Düzce'nin 390 bin il bazında nüfusumuz var. Merkez nüfusumuz da böyle. Bir de maskeyle ilgili bir uzun bir süreç gözüküyor. Yani bu 15 günlük bir aylık bir mesele değil. Belki yarın tamamıyla serbest olsa bu gezme ama bir maskeli bir hayat gerçeği var.
Maskeli hayatımız olacak.
Maskeli hayatımız var bizim. Şimdi biz bununla ilgili belediye kültür merkezinde bir atölye oluşturduk. Bu atölyede biz Düzce Valiliğinden ve bazı şeylerden makineler temin ettik. Toyota firmasından bize bu şeylerle ilgili aparat malzeme teminini yaptık. Fakat da bunların yeterli olmadığını gönderdik. Çünkü maskeyi bir gün kullanıyorsun, ertesi gün bunun hayatı bitiyor. Bu arada tabii bizim için çok büyük bir rakamlar meselesi çıktı. Başkanımız sağ olsun, eksik olmasın. Biz dedi bir yere 10 bin nüfusa çıktık, 10 bin sayıya çıktık Düzce'deki üretimimizde. Şimdi bunun için başkanımız kendi konumunu değerlendirerek Antep'ten bunun imalatından büyük şekilde görüşmeler yaptı. Bunların malzemesini ana noktadan temin ettik. Bir de bu maske için gerekli ekipmanları oluşturduk. Yeni makine. Yani bildiğiniz bizim belediyenin kültür müdürlüğünde bir tekstil atölyesi oldu. Burada kimler çalışıyor? Biz profesyonel terziler var. Gönüllülük esası var. Ben burada katkıda bulunacağım diye gelen insan, vatandaşlarımız var. Belediye personelimizden destek aldık. İçeride bir normal bir hanım çalışıyor, iş ediyor ama her genç kızın bir gençliğinde biliyorsunuz bir makineyle bir merhabası vardır. Biz onlar için tekrar küllerini hayata çıkarttık. Çok güzel bir imalat kurduk. Şu an inşallah yakın zamanda dediğimiz abartı gelmesin, milyonlarca ifade edilen bir üretime geçiyoruz. Şu an onun hazırlığındayız. Kendi eski usulümüze göre 13 bine kadar rekorumuz var. Fakat bundan sonra günlük 20-30 bin, 50 bin gibi şeye ulaşacak. Yani Düzce'de maskeyle ilgili bu konuşma muhabbeti inşallah bitireceğiz yani. Hedefimiz bu. Biliyorsun genel belediyecilikler işlerimiz biraz şey yaptı, daha zayıf gidiyor. Çalışıyoruz ama ağır yavaşladı. Bizim şu an yaptığımız evlerde daha önceden beri senelerdir yaptığımız yemek yapamayacak ihtiyaç sahibi yaşlılar var, sakatlar var. Biz bunları her gün yemek çıkartıyorduk. Şimdi bu tabii bir de bu olaylardan sonra günlük 500 kişiye 500 tane öğün verecek şekilde bir yemek firmasıyla anlaştık. Kutularda sıcak sıcak her akşam onların yemeklerini evlerine getiriyoruz.